Herkese merhabalar, iyi geceler. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi babamın tadilatını yaptığı bir evin anahtarını gizlice aldım ondan. Evin bir haftalık işi var. Babam da alçıpanını yaptı. Kuruması için 2-3 gün sonra geleceğini söyledi. Ben de eve geç gideceğim için bugün sabah anahtarı cebinden gizlice aldım. Bugün eve gelmeyeceğini biliyordum. Ve evin de adresini daha önceden de öğrenmiştim zaten. İlk aldığımda bana söylemişti. Ve şimdi o evde kalacağım bu gece. Ve kimsenin haberi yok. Arkadaşımla kaldığımı biliyorlar. Anahtarı aldığım için gizlice bakıyorum şimdi. Evet, açtım. Evet. Odalara bakıyorum. Evet, bu gece bu tulum ve matın üzerinde kalacağım. Şu anda Şubat'ın 18'i. Videoyu çekmeden şeyi getirmiştim, tulumu getirmiştim. Sonradan video çekeceğim aklıma geldi. Her taraf kapalı. Bunlar babamın malzemeleri. Evet, kimse yok. Her tarafa bakmam lazım. Kapıyı kapattığımdan emin olmam lazım. Tuvalet, banyo. Ha, evet. Burayı yapıyor babam. Alçıpanını yapıyor. Kurumasını bekliyor. Bir de buralar. Bu odada yatılmaz galiba. Evet, bomboş. Çok soğuk dışarısı. Ve mecburen burada kalacağım. Doğruyu da söyleyemezdim. Acaba babam bu gece şüphelenir mi benim gelip gelmediğimden? Neyse, yatacağız artık. Biraz daha baktım. Şimdi güven olarak her taraf güzel, tamam. Şimdi kurulumunu yapacağım. Şimdi ilk deneyim için güzel bir oda seçtim. İki taraflı balkon. Bir tanesi kapalı. Bir tanesi yani çift cam vardı. Burası biraz daha nispeten daha serin. Şurada tulumum. Tulumun üzerine yatıyorum. Bakalım inşallah sabah güzel çıkacağım.